Tık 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 tık. Of ya Meg. Keşke bugün gerçek bir ata binseydik, değil mi? Evet Stella, haklısın. Keşke bugün gerçek bir ata binebilseydik. Aa, aslında annemlerimize sorabilir miyiz? Annemler izin vermez ki. Deneyelim, ne dersin? Tamam, hadi deneyelim bakalım. Bırak atları. Hadi gidelim bakalım. Anne, baba. Efendim çocuklar. Efendim. Şey, size bir şey soracağız da. Evet, sorun, dinliyorum. Şey, siz hiç ata bindiniz mi? Ee, evet, birkaç kere binmiştim. Ben de iki üç defa binmiştim, evet, niye ki? Biz de binmek istiyoruz. Lütfen gidelim, gidelim, gidelim. Lütfen, lütfen. Aa, çocuklar, sence Kevin gitmeli miyiz? Ya bence gidelim, hem bize de değişiklik olur. Tamam, gidiyoruz çocuklar. Gerçekten mi? Yaşasın! Ee, tamam. Bunları ben bir bitireyim. Benim hemen kay- kaydı açmam lazım. Bunu tut. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çocuklarla ve sizlerle beraber ata binmeye gidiyoruz. Evet, çünkü çocuklar çok istedi. Her neyse. Şimdi televizyonu kapatalım bir. Şimdi ben de şunu bir götüreyim. İnşallah bana kızmaz yıkamadım diye. Hadi bakalım gidelim çocuklar. Ee, şimdi arkadaşlar e, zor olacak biliyorum çünkü çocuklar hayatlarında hiç ata binmeden. Ben birkaç kere bindim ama aşırı zor bir şey ata binmek. Yani denge işi bildiğiniz gibi. Her neyse, şimdi benim bildiğim bir yer yok. Yani nereye gideceğiz bilmiyorum. Şimdi bekleyin, şundan sıkayım. Tamam, hadi evimizden çıkalım artık. Anne dur dur dur. Dur şunlardan biraz yiyelim, ben acım. Aa, çocuklar tamam yiyin.
Hadi bakalım gidiyoruz artık. Evet arkadaşlar, biraz zor uğraşlar sonucunda bulduk. Ee, şimdi bir bakalım görevli falan var mı? Hı. <gasps> Atlar. Anne çok güzeller. Ay, çok güzeller. Vallahi çok tatlılar. Aa, Kevin sen niye bu kadar şaşırdın ya? Bilmemiş miydin daha önce? Ha, doğru ya, bilmiştik. Her neyse. Şimdi arkadaşlar, e, buyurun hoş geldiniz. Hoş bulduk. E, ata binmeye mi geldiniz? Yani evet. Şimdi hadi bakalım çocuklar, bir atlara bakalım. Anne ben şu beyazı da ya da onun arkasındakine, hatta onun arkasındakine binmek istiyorum. Tamam kızım. Bakalım. Hmm, ben ben de şu arkadaki beyaza bineceğim ya. Bunu beğenmedim. Tamam, biz de o zaman buna bineriz. Yani bir bakalım buna da. Aa, bu da yavru bir atmış. Ha tamam, biraz sinirliymiş. Ee, kararlarınızı verdiniz mi? Evet verdik. Ee, hemen şöyle geçelim bence. Ben şuna binmek istiyorum. Ben de beyazlıya binmek istiyorum. Tamam, ben sizin için hemen ayarlayıp geliyorum. Tamamdır. Atlarınız hazır efendim. Tamam, biz geçelim o zaman. Heyecanlı mısınız çocuklar? Evet, çok heyecanlıyız. Evet. Atların olduğu yere geldiniz. Evet. Aa, arkadaşlar çok tatlılar. Yani ben bindim ama bayağı bir oldu bineli. Şimdi isterseniz ee, başlayalım. Tamam, bu benim atımdı. Dur bakalım, öyle hemen binmeyeceksin. Daha önce hiç ata bindin mi? Hmm, hayır binmedim, niye ki? Bak şimdi şurası var ya, şu beyaz yeri, oradan tutacaksın ve sımsıkı tutun, tamam mı? Tamam tamam. Böyle mi? Aferin sana. Sıra bende değil mi? Evet, senin atın hangisiydi? Şu beyazlı. Sen de tam şu siyahlıdan tutacaksın. Bu biraz sinirli bir at. Bak çok dikkatli olmalısın, tamam mı? Tamam tamam. Böyle mi? Evet, aferin size. Şimdi ben bilmeyi biliyorum zaten. Kevin bir dur ya. Ha, tamam. Hadi sen geç bakalım. Hadi bakalım.
Çok güzel anne, aşırı güzel. Hadi git, hadi, hadi bakalım. Çok güzelmiş, evet ben de çok beğendim. Aferin size. Hiç düşmediniz. Hadi bakalım yürü. Aa! Aa! Düştüm ya. Of, niye düşürdün beni? O, Aa, ne oldu? Düştü herhalde. Meg oğlum iyi misin? Hmm, çok ağrıyor anne. Planım da tam istediğim gibi gidiyor. <laughs> Aa, ne oldu be? Oo, sen görürsün şimdi. Sen görürsün işte. <laughs> Aa, e, <gasps> aa, ne olmuş güzel çocuğumuza? Ee, bu at niye böyle yaptı ya? Hmm, bilmiyorum ya. Sıkı tutunması gerektiğini anlamamış herhalde küçük adam. Ya bırak beni ya diyorsun. Ya siz ne biçim bir adamsınız ya? Allah Allah. Çocuk burada düşmüş diyorum. Siz çocuğun kolunu incitiyorsunuz, farkında mısınız? Bilmiyorum ama. Aa, ya bir şey yapmadım ben ya. Asıl sizsiniz, anladınız mı? Sıkı tutsaydınız çocuğunuzu, getirmeseydiniz çocuğunuzu. Bir sus ya, burası neyin senin böyle buna göre davranıyorsun ha? İstediğimi getiririm, istediğimi getirmem. Sana ne kardeşim? Üf, sizinle ilgilenmeyeceğim. Dava açarım bakın size, hemen gidin. Sana ne ya? Açarsan aç, ben de açarım. Anladın mı? Sanki benim avukatım yok. Allah Allah, merak etme, yemedin yeri, yemedik yerini, gidiyoruz. Deli midir ne? Anne size bir şey anlatmam gerek. Aa, ne oldu Stella? Bu adam aslında bilerekten yapmış. Onun sinsi sinsi planlar yaptığını ben duydum. Hatta ata binmişken, ata bin, bin, binerken onu böyle sinsi gülüşünü gördüm ve bana ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Planı tam tıkır tıkır işliyor dedi. Vay be. Vay vay vay. Sen görürsün. Neyse hadi gidiyoruz.
Hop hop, parayı ödemeden nereye gidiyorsunuz? Sana ben para mara ödemem, anladın mı? Çocuk her şeyi izlemiş ve görmüş. A, neyi izledin ve sen küçük çocuk? Sana ne? Sana mı diyeceğim? Allah Allah. Evet, sana ne? Sana ne yani? Planlarını gizlice yapsaydın. Yakalandı. <laughs> Allah kahretmesin be. Hadi gidelim bakalım. Deli adam. Allah Allah. Neyse, benim aklımda aşırı iyi bir fikir var. Pasta yemeye ne dersiniz? Bence de yiyelim. Evet, yuppi. Tamam o zaman hadi gidelim. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir yere geldik. Ee, ama sıra varmış. Oh be, sonunda bize geldi. Ee, merhaba, hoş geldiniz. Ne istersiniz? Hmm, bir bakalım. Gelin bakalım çocuklar. Hmm, ben şundan istiyorum anne. Ay, yanlışlıkla yedim. Sorun değil, parasını ödersiniz. Ya çok özür dileriz. Ee, Kevin sen ödesene. Tamam. Ben bundan istiyorum. Tamam, bir tane bundan. Bir tane de bundan. Peki. Buyurun. Ee, bir poşet alabilir miyiz? Peki, şurada var. Hı, tamam, teşekkürler. Rica ederim. Ay. Çocuklar, başka bir şey istiyor musunuz? Ee, biz de bence bir kahve alalım. Evet tamam, biz de bir kahve alalım. Hatta iki kahve. Peki. Şöyle hemen koyalım. Tamam. Ee, anne ben de jelibon istiyorum. Lütfen alalım. Kızım hayır, jelibon yiyemeyiz. Çok zararlı. Peki neyse, aldık zaten. Hadi gidelim bakalım. Bunları bence evde yiyelim. Ne dersiniz? Bence de evde yiyelim. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi evimize doğru gidelim. Oh be, sonunda geldik. Aa, buldum, Olivalar da gelsin mi? Evet. Ay, evet gelsinler. Evet anne, Claire de gelsin. Evet evet, beraber oyun oynarız. Tamam, içeri geçelim, ben arıyorum onları.
Evet arkadaşlar, çocuklar siz oturun burada. Ee, ben de hemen Claire e, Oliva'ları alayım. Evet, ay kankamı da çok özlemişim ya. Olivalar mı geldi acaba? Ben bir şey demedim ki. Neyse gidip bakalım. Ay bakalım kim gelmiş. Aa kanka hoş geldin. Ben de tam seni arayacaktım. Hoş buldum kankam. Hoş geldin. Ay kanka ne oldu bilemezsin. Ne oldu kanka? Hadi geç de anlatayım. Hoş geldin Claire'cığım. Hoş buldum Kitty teyze. Ee, Meg ve Stella nerede? İçeride tatlım, geçebilirsin. Tamam. Hadi gel bakalım. Hoş geldin James. Hoş buldum. Hadi gel bakalım. Ay ne oldu bilemezsin kanka ya. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ee, aa, hoş geldiniz. Hadi gelin bakalım oyun oynayalım. Tamam. Ee, ne oynayalım? Uf, atları görmek istemiyorum. Hmm, sizi pis atlar. Neyse hadi bakalım oyun oynayalım. Evet. Ay, e, gel biz bunları yaparken anlatayım sana. Gel bize burada oturalım o zaman. Kanka bak çocuklar dedi ki ata binelim. Sonra ata bindik. Bu şey çalışan aşırı kötüymüş meğersem. E tabi Stella da bunu yakaladı. E, e, bu arada videodasın. Ha, merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ee, yani arkadaşlar da gördü değil mi? Neyse. Ee, yani düştü falan Meg. Aa, bir şey var mı? Yok yok ama yani hala sinirliyim. Her neyse saçlarımı değiştirdim. Nasıl olmuş kanka? Aşırı güzel olmuş. Tam senin tarzın. Acaba ben de böyle yaptırsam. Ben de bu aralar saçımı değiştirmeyi düşünmüyorum değil. Gel beraber kuaföre gidelim. Aynen, aynen gidelim. Neyse hadi bunları yerleştirelim beraber. Her neyse arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.